Sayın yarışseverler, 17 Kasım Perşembe günü İzmir'de 7 koşulu programda altılı ganyan ikinci koşuyla birlikte saatler 15.30 olduğunda başlayacak. 2 numaralı Ginseng 1201 19.3, 1000'ini 1.05.6, son 400'ü ise 27.3 yaptı. 3 numaralı Hippie Winner Gökhan Erduman'la çalıştı. Binini 1.06.7, son 400'ü 25.2 ile geçti. King of Turf dıştaki isim, içte ise Dragon Pearl vardı. Binini 1.04, son 400'ü 25.5 yaptı. 5 numaralı La Bombonera Savaş Erduman'la çalıştı. Binini 1.05.2, son 400'ü 25.7 yaptı. 6 numaralı Lion Peace görüntüye gelen isim Feyzullah Avcı ile çalıştı. 639, son 426 yaptı. 7 numaralı Afilli Kız Hüseyin Topsakal'la çalıştı. 800'ü 52.7, son 400'ü 27. 1 numaralı maratoncu Fırat Artış'la çalıştı. 600'ü 37.8, son 400'ü 24.5. 2 numaralı Ökehan Barış Topçu ile çalıştı. Binini 1.04.8, son 400'ü ise 24.5 yaptı. 3 numaralı Akıncı Bursa'da çalıştı. Mehmet Avcı ile binini 3, son 424 yaptı. 4 numaralı D'Artagnan Onur Gökçe ile Kenter yaptı. 5 numaralı Lozan Halil Gün'le çalıştı. 639, son 400'ü ise 26 ile geçti.
Obrada Alican İnan'la 635.6, son 400'ü 23.6. 8 numaralı Black Phantom Gökhan Erduman'la çalıştı. Binini 1.07.7, son 400'ü ise 26.7 yaptı. 10 numaralı Gül Nişan Ulaş Kıcı ile çalıştı. 850, son 400'ü ise 24.2 yaptı Gül Nişan. 1 numaralı Demir Bey Bursa'da çalıştı. Turgay Doğan'la ekranlara yansıyor. 1200'ü 1.26.6, binini 1.11.7, son 400'ü ise 30.3 ile geçti Demir Bey. 3 numaralı Anka Ateşi dıştaki isim işte ise İrem'in vardı. Binini 1.09, son 400'ü ise 26.7 yaptı. 5 numaralı Güçalp Cuma Akkılıç'la çalıştı. 640.5, son 400'ü ise 26.3 yaptı. 6 numaralı Nakkaştepe Sefer Soysal'la çalıştı. Binini 1.15, 400'ü ise 28.5 yaptı bu isim. 7 numaralı Nurbek Halil Gün'le çalıştı. Binini 1.12, son 400'ü ise 28.8 yaptı Nurbek. Alavara Harun Gürgen'le 600'ü 42.7, son 400'ü ise 28.5 yaptı. Ateş Bilek Murat Durmuş'la çalıştı. 640.5, son 400'ü ise 26.7 yaptı bu isim. 10 numaralı Yalı Efes'i Selçuk Ay Yıldız'la çalıştı. Binini 1.08.5, 400'ü ise 28.7 yaptı Yalı Efes'i. 1 numaralı Genesis Murat Ok'la çalıştı. 800'ü 49.3, son 400'ü ise 23.8 yaptı.
2 numaralı Hoyon Mehmet Gönültaş'la çalıştı. 1200'ü 1.20, 1000'ini 1.06.4, son 400'ü ise 26.7 yaptı bu isim. 3 numaralı Queen of July Emrah Ayhan'la çalıştı. 1000'ini 1.10.5, 400'ü ise 24.5. Raven görüntüye geliyor. Sinan Akşın'la çalıştı. 1000'ini 1.04.5, son 400'ü ise 26.5 yaptı. Sandavnik Gökay Kaba Palamut'la çalıştı. 600'ü 38.2, son 400'ü ise 24.7. 6 numaralı Grimaldi Ferdi Kabadayı ile çalıştı. 600'ü 38.8, son 400'ü 25.4 ile geçti. 1 numaralı Keleş Han Erdi Gökçe ile çalıştı. 1000'ini 1.14, son 400'ü ise 29.3 yaptı. 2 numaralı Lokumoğlu Aytek Dülger'le çalıştı. Bursa'da 600'ü 46.3, son 400'ü 30. 4 numaralı Taçsız Kral sprintinde Müslüm Baydan'la 400'ü 28.5 yaptı. 5 numaralı Çarigrad Doğukan Karanfil'le Bursa'da çalıştı. 1000'ini 1.12, son 400'ü ise 28.6 yaptı. 1 numaralı Acartay, dıştaki isim içte ise Çınar Bey vardı. 1201 17.4, 1000'ini 1.03.5, son 400'ü ise 25.4 yaptı. 2 numaralı Bari görüntüye geliyor. Sinan Akşın'la çalıştı. 600'ü 38.3, son 400'ü ise 25.3 yaptı. For My Son içte olan isim ortada, Yellow Jasmine dışta ise King of My Heart vardı. İçteki For My Son 1000'ini 1.02.6, son 400'ü 25.8 yaptı. İçteydi.
Green Red Harun Gürgen'le çalıştı. 1200'ü 1.16.7, 1000'ini 1.03.4, son 400'ü 26 yaptı bu isim. 5 numaralı Hamid'in içteki isim. Dışta ise Zaraki Kempachi vardı. İçte kalan Hamid'in 849.6, son 424 yaptı. Hikmet Tunç'la çalıştı içteki isim. King of My Heart en dışta olan isimdi. Binini 1.03, son 400'ü ise 26.2 yaptı King of My Heart. 7 numaralı Midnight Fire görüntüde Nasuh Aktaş'la çalıştı. Binini 1.03.5, son 400'ü ise 25.8 yaptı bu isim. 9 numaralı Şeker Sultan görüntüye geliyor. Sprint yaptı. 400 metre 26.5. 1 numaralı Çınar Bey içte olan isim, dışta ise Acartay vardı. İçte kalan Çınar Bey 1200'ü 1.17.4, 1000'ini 1.03.5, son 400'ü ise 25.4 yaptı. 2 numaralı Zalınoğlu Bursa'da çalıştı. Menduh Çardaklı'yla 1200'ü 1.16.2, 1000'ini 3, son 400'ü ise 25.8 ile geçti. 3 numaralı Şen Akyüz Nurettin Şen'le çalıştı. 1200'ü 1.19.2, 1000'ini 1.04.7, son 425.3 yaptı. Bursa'da çalıştı. 4 numaralı Magic Apple Seyhan Demir'le görüntüye yansıyor. 1201 17.5, 1000'ini 1.03.7, son 426 yaptı bu isim. 6 numaralı Dabbe Mürsel Kayış'la çalıştı. 1201 17, 1000'ini 1.03.5, son 400'ü ise 25.4 yaptı. 7 numarada Velbon 1201 19.5, 1000'ini 1.05.8, son 426.8 yaptı. 8 numaralı Six Life Sinan Ülgen'le çalıştı. 1201 17.4, 1000'ini 1.04.3, son 400'ü ise 26.4 yaptı.
10 numaralı Grey Wolf Onur Gökçe ile çalıştı. 640.5, son 400'ü 26.2 yaptı. Doğu Bayezid görüntüde Gökay Kaba Palamut'la 600'ü 37.2, son 400'ü 24 yaptı. 13 numaralı Oğlum Anıl Mehmet Göksu ile çalıştı. 600'ü 37.6, son 400'ü 24.4 ile geçti. Sayın yarışseverler, 17 Kasım Perşembe günü İzmir'de yarış heyecanı yaşanacak ve İzmir'de 7 koşulu programda 1. koşuyla birlikte 7'li plase ve 1. üçlü ganyan başlayacak ve saatler 15.30 olduğunda ise 2. koşuyla birlikte İzmir'de altılı ganyan başlayacak. Tüm yarışseverlere keyifli seyirler diliyoruz ve aynı zamanda bol şanslar.